İstanbul Sanayi Odası'nın Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşu üzerinde yaptığı araştırma sonuçları yayınlandı. Sonuçlar çok kritik ve önemli başlıkları içeriyor. Özellikle Türkiye'nin en büyük 500 sanayicisinin 152'sinin zarar ettiği görüldü. Ve bunun gibi birçok önemli kritik başlık içeren bu sonuçları bugün tartışıyor olacağız. Ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la. Hocam merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba. Ee, bu rapor geldi Sanayi Odası'ndan. Evet. Ee, önemli bir rapor. Zaten Sanayi Odası yıllardır açıkladığı yaklaşık bir 1960'lardan günümüze kadar her yıl bu 500 önemli şirketle yaptığı anketlemeyi, araştırma sonuçları e, yayınlanıyor ve bu sanayinin nereye doğru gittiği, ne olduğuyla ilgili bize bazı önemli anekdotlar sağlıyor. Bunlardan bir tanesi bir ilk başlığımız şu. ...çok ilginç ve kritik. 500 sanayicinin 152'si geçtiğimiz yıl zarar etmişler. Tabi bunun alt kılımları mutlaka vardır. Ee, ama normal olmayan tarafı da şu. Ondan önceki sene 96, 500 şirketten 96'sı zarar etmiş. Ondan öncesi yıl, yani 2022 yılında 52 şirket sadece zarar etmiş. Yani her yıl katlaya katlaya şirketler aslında zarar ediyor gözüküyor var olanlarda da yani zarar etmeyenlerde de faaliyet karlılıklarında %36'lık bir düşüş söz konusu. Bu başlıklara baktığımız zaman aslında sanayici şu anda çırpınıyor gözüküyor adeta. Ee, Tabi zaman zaman gerek ticaret odaları gerek ihracatçılar birliklerinden gelen açıklamalar oluyor. Artık yavaş yavaş bazı şeyler seslendirilmeye de başlandı. Yani sanayici e, sıkıntılar yaşıyor. Sanayici bunalıma girmiş durumda. Bunu yine bu raporun içerisinde şu başlık altında görüyoruz. Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası içerisindeki sanayi oranı %20'lere düşmüş. Eskiden %30'larda, %32'lerde, önceki senelerde %26'larda olan bu oran %20'lere düşmüş. Yani sanayici sanayi tarafını bırakıyor. Büyük ihtimal hizmet tarafına kayıyor. İnşaat yapıyor, müteahhitlik yapıyor, AVM yapıyor ya da teknoloji ayağına kaydı, teknolojiyle ilgili bir şey yapıyor ya da ithalat yapıyor. Yani üretmekten ziyade sanayi tarafından çıkarak malı ithal edip burada satmak gibi bir duruma düşüyor. Şimdi bu çerçeve içerisinde baktığımızda siz nasıl değerlendirirsiniz bu durumu? Sizin tarafınızdan nasıl okunur bir konuşalım? Şimdi benim yıllardır uğraştığım bir konu bu biliyorsun. Sanayi kuruluşları içinde hem mesleki hem danışmanlık hem de yönetim modelleme gibi işlemleri yapıyorum. E, hakikaten zorluklarını biliyorum. Geçen gün e, İSO'nun e, Mayıs ayı meclis toplantısında Sayın Bahçıvan'ın söylediği şeyler dikkat çekmesi lazım ki çekiyordur eminim ki. Enteresan bir şeyler söyledi Sayın Bahçıvan. E, dedi ki rekabetçi biz nasıl olacağız ona bakmaya çalışıyoruz sanayi kesiminde sıkıntı var dedi. Enflasyonun yüzde yirmi bizim tüfenin yüzde yirmi civarında olduğu bir ülkede yüzde altmış bir faiz maliyetiyle biz hangi sanayi yürüteceğiz diye bir sistemsel olarak bir analiz yaptı. O raporu zaten konuştular. Buradaki düşüklükleri konuştular ve dolayısıyla enflasyonla mücadelede en büyük bedeli biz ödüyoruz dedi sanayiciler. Şimdi her taraf ağlıyor Türkiye'de, sanayiciler de ağlıyor. Değişilmiş tabii vatandaş şey yok. bir tarafta alıyor. Her taraf tarafta alıyor. Esnaf bir tarafta alıyor. E, tabii maalesef yani imalat sanayinin üretim gücünün düşüktüğünden bahsetti Erdal Bahçıvan. Yani bu kabiliyetlerimiz azaldı bizim. Azalıyor diyor ve dolayısıyla al ve ithalata doğru yöneliyor sanayici. Sen rakamı söyledin. Evet. 30'lardan 20'lere düşüyorsa e, sanayi üretim ve iş gücü PMI verilerinde satın alma verileri yükselmiyorsa sorun var orada. Yatırım da gelmiyor. Yatırım da olmayınca. Yatırım yapılacak bu faizlerle iç ve dış yatırımcı yapacak şeyi yok. Gücü yok. Yaptığınız zaman da zaten bir şey elde edemezsiniz. Karlılık elde edemezsiniz. Yani dış kaynağın özellikle şeyine baktığınız zaman maliyetine dış kaynak ağır bedel ödetir size. Ve yapamazsınız onunla. Bir de şeyi koydu devreye, konuşmayı iyice etüt ettim ben, ABD-Rusya çatışması, bu ticari savaşların Çin ve diğer belirsizlik, vergi, belirsizlik yani... bizi sanayide ciddi belirsizliğe götürdü dedi ve dolayısıyla bizde düşüklük var dedi. Şimdi maalesef sanayi sektörü ödüyor dedi bu belirsizliğin büyük bir bedelini. Biz dedi bu işin içinden çıkamıyoruz ve zordayız dedi. İşte rakamı verdin 152 şirket zararla kapanmış. Şimdi 152 şirket zararla kapanıyorsa 500, ilk 500'ün içindeki PIX bir şeydir orası, ISO 500 değerlidir yani. ISO 500'de üst sıralara gitmek önemlidir şirketler için. Bir sorun var. Sorun zaten var yani ciddi bir sorun var sanayi kesiminde. Şimdi iki tane soruna bakış açısı getirmeye çalışacağım ben mümkün olduğu kadar. Onu da görüyorum. Yani bir tarafta bir dış kaynağın bir sorunu var. Diğer tarafta yönetimsel sorunlar var Türkiye'de. Orası da çok ciddi. Yani bugün kaynak yönetimi konusunda Sorunlu firmalar. Ben içindeyim yani. Görüyorum olayı. Bir de bakıyorum ki farklı farklı şeyler çıkıyor karşıma. Neler çıkıyor? İşte yönetim hatalar çıkıyor. CEO'dan kaynaklanan sorunlar çıkıyor. Diğer şeylerden kaynaklanan sorunlar çıkıyor. Yönetim kurulundan kaynaklanan sorunlar çıkıyor. Üçüncü kuşak devreye girmeye başladı Türk sanayi işletmelerinde çocuklar girmeye, çocukların çocuklarıyla beraber yönetmeye başladılar. Doğru yönetim modellemeleri yapamadıkları zaman bu sefer babalar endişeyle şeye müdahale ediyorlar. şirketlere müdahale ediyorlar. Müdahale ettikçe o klasik şeyle sistemlerle bu sefer onlar da bozuyor sistemi. Tabi e, tabii teknoloji, değişim, yazılımlar, IT tarafı her şeyi farklılaştırdı bütün dünyada. Biz buna tam uyum sağlayamadık bence. Bence sağlayamıyoruz daha şu anda sağlayamıyoruz. Yani Türkiye'deki zaten hep söylediğim şirketlerin ortalama ömrü çok düşük. İlk 500'de yüksektir de ama toplam Türkiye genelinde 13-14 yıla varan bir ortalama varsa problem var sizin ticari hayatınızda. Uzun yıllardır var. Ve dolayısıyla biz bir şeyleri çözemiyoruz demek. İki tane açıdan mı Bir, işletme sermayesini yönetemiyoruz. iki kaynak israfını da yönetemiyoruz. Bir de dış baskı, çevresel baskı gelince e, kontrolden çıkıyor, zarar ediyorsunuz. Dün konuştuk, bugün Türkiye'nin en büyük elektronik ve beyaz aşağı ve diğer e, tekstil konularda olan bir firma zorlanmaya başladı. E, varlık satışına gidecekler. Yani işçi çıkaracaklar. Bunun gibi çok tanıyoruz. 2000 duyuyorum. kişi. Çok duyuyoruz tabii. Bir ço bir bu şu şey mu? Duyuyoruz. Bu şu olabilir mi mesela? E, zaten doğru bir noktadan konuşuyoruz şu anda Ya bu kadar e, firmanın bu kadar sıkıntı çekiyor olması sadece dış faktörler midir? Hayır değil. İçerideki yönetimde Hayır, de, de problemler yok mudur? Yok. Yani baktığın zaman maliyet karlılıklarının düşüyor olması orada bir yönetimde de bir yönetsel de problemlerin olabileceği anlamına gelmiyor mudur gibi bazı sorular var. Bu sizin bahsettiğiniz şekilde birçok firma e, işten çıkartmalara başladı son zamanlarda. Bunu bir taraftan ekonomik duruma yoruyoruz. Herkes maliyet maliyetten avantaj sağlamaya çalışıyor. En azından şu yaşanan belirsiz dönemi e, en az maliyetle götürmeye çalıştığı için istihdamdan belki insanlar karlılık gütmeye çalışıyor. Öte yandan da şu olabilir mi? Teknolojinin yaşama giriyor olması iş yerlerinde personelin azalıyor olması teknolojinin orada varlığını da gösteririm ya ondan kaynaklı bir düşüş olmaz mı mesela? Şimdi bakın gene ben o konuşmaya atıf yapacağım. i̇lk 500'ün diyor üretimden net satışları 3 yıldır üst üste reel olarak geriliyor diyor. E şimdi net satışlarınız 3 yıldır reel olarak geri, enflasyonist değil reel. Reel gerileme geldiyse problem var sizin şeyinizde. Sanayi kesimizde. İki tane problemi saydım. Bir tanesi yönetimsel, bir tanesi e, işletme sermayesi yönünde, dış kaynak. Dış etkenlerle senin işlerinin bozulması ve üretimden satışa dönen değerlerin kontrol edememesi ayrı bir sorun. O rekabetçi piyasalarla oluşamayan bir durum. Örneğin dolar kurlarının artmaması ki iki handikapı vardır. Kurlar artınca döviz kurları sanayi girdileri de artar. Yani orasının iki tarafı da bozuktur. Bir taraf arttığı zaman bir taraf da artıyor. Sanayi girdileriniz artar. Ancak şunu söylüyor sanayiciler. Biz bu kurlarla rekabetçi fiyatta baş edemiyoruz fuarlarda ve satışlarda. Dolayısıyla kurların pahalanması lazım. Yukarı doğru gitmesi lazım ki biz ihracat yapalım. İhracatı fazlalaştıralım. İhracat yapamıyoruz. Bu bir sıkıntı. Ortalamaları düşmeye başladı. Karlılık rasyonları son 10 yıl ortalamasının çok altında. Bu ne demek biliyor musun? son yıl ortalamasını çok altında karlılık rasyoları, karlılık oranları. Yani %20 kar eden kuruluşlar demek ki çok aşağıda %5'lerle gidiyorlar. Bu da genel işletme giderlerinin o firmayı yorması ve o firmanın başa baş noktadan aşağı doğru gitmesine sebebiyet verir. Krize doğru götürür o firmaları. Ve bunlar büyük işçi çalıştıran firmalar. Yani duyuyoruz zaman zaman bazı işletmelerin zora girdiğini, işçi çıkardığını duyuyoruz. Ve dolayısıyla bakın bir sana çok geniş bir değerlendirme yaptılar ISO toplantısında sanayiciler ve diyor ki yani biz kötüyüz bize kulak asın. Şimdi halk kötüyüz diyor, sanayici kötüyüz diyor, tüccar kötüyüz diyor. Dönüyorum bir şeye tarafa, ülkeyi yönetenler. Biz iyiyiz, bir problemimiz yok, gayet güzel gidiyoruz. Diyor. Yeni enerjiler bulduk diyor. Bir şeyler yaptık diyor. Gayet iyi işlerimiz iyi diyor. Şimdi kim ne kadar haklı ona baktığınız zaman? Sanayi kesimi istihdam kesimidir. Bir de sanayi kesimin bence üçüncü bir sıkıntısı çıktı doğru. işçi bulamıyorlar. Çalışacak işçi bulamıyorlar. Yani alt kesimde vasıfsız işçi dediğimiz bizim demirimizi taşıyacak işçimiz, işte malımızı sevk edecek şoförümüz gibi şeyleri bulamamaya başladık diyorlar. Şimdi bu sıkıntı da geliyor. Gümbür gümbür de geliyor. Yani bunu robotlarla yapamazsınız. O teknolojik yatırımı yapamazsınız. Adama ihtiyacınız var. Bu da geliyor. Ama bana göre, bana göre en büyük sorunların başında yönetim modellemesindeki hatalar geliyor. Yönetsel zorlukları var firmaların. Biz yönetiriz, biz daha yönetiriz, daha iyi yaparız diyen kesim hiçbir şeyden görüş almadan kendi kafalarına göre yaptıkları icraatları hala devam ettiriyorlar ve malum oluyorlar. Bakın ben size güzel bir örnek vereceğim. Her zaman söylerim bunu. Ee, çok büyük bir sanayi kentidir. Yani iyidir Konya. Konya'da bir sanayiciyle biz yönetim danışmanlığı yaparken e, söylediği çok güzel bir kelimeyi yorumladığımda o yorumladı bana. Farklı bir şey çıktı karşıma. Hocam söylediklerinin hepsi doğru dedi. Ben size bir şey söyleyeyim mi dedim. Benim yaşlarıma yakın bir sanayici. Ciddi de ciroları var. Çok büyük de bir sanayi kuruluşu. Bizim kafamız dedi 50 metrekareden ödeye gitmez dedi. Nedir o dedim? Biz dedi 50 metrekare atölyelerde başladık, tornacıydık. Hala orayı yönettiğimizi zannediyoruz dedi. Farkına varmış. Farkına varmış. En azından farkına vardırttık konu. En azından. Şimdi bu kafa yapısıyla olduğunuz zaman ilerleyemezsiniz. Yani bugün yönetim danışmanlığı bir modellemedir. Bir yardımcıdır. Bugün CEO mantığıyla baktığınız zaman CEO'lar hala Türkiye'de büyük işletmelere de dahil olmak üzere beni kınayabilirler. Hala patronun önünde ceket ilikleyen adam konumundadır. Ben buna karşı oldum hep hayatım boyunca. Eğer CEO ve genel müdür alıyorsanız işletmenizi onlar yönetir. Onlar idare eder. Onlar ileri götürür. Patron evet doğru icra kurulu icra kurulu değerlendirme yapar. Şimdi bu modele geçmediğimiz müddetçe bu sıkıntılar devam edecek. Ha neden biz her krizde düşüyoruz böyle? Bir de ona bakmak lazım var. En bir ufak de, krizde düşüyoruz biz. Evet, çünkü yatırım e, kısmında da sorun var hocam. Şimdi bu zamana kadar tabii şu anda finansman sıkıntısı çok var, bunun farkındayız. E, ama bundan önceki yıllarda işte 2022'de, 2023'teki finansman desteklerine de baktığımızda ve günümüze yana e, yansıdığını gördüğümüzde e, şeyi yapabiliriz. Bu paraların, kredilerin aslında bir yatırıma, bir teknolojiye gitmediğini görebiliriz. Siz ne diyorsunuz yani finansman? Kesinlikle. Bakın ben şunu söyleyeyim. 1980'den bugüne kadar 90'lı, 95'li, 2000'li yıllara kadar gelirken bir küresel dönüşüm dönemiydi. Küresel dönüşme vardı. Bence bitti o. Küresel dönüşme başka bir tarafa doğru evrildi. Başka bir noktalara doğru gidiyor küresel dönüşme. Enteresan bir yere doğru gidiyor. Bunu yönetemezseniz, bu teknolojik gelişimleri ve ilerlemeyi yönetemezseniz başarılı olmanız mümkün değil. Yürütemezsiniz. Yani gitmez. Sistem bir yere doğru gitmez. Sanayi sektörünün gelişimine baktığınız zaman insan sorunun yanında teknolojik evrilmeler ve değişimler de devreye girmesi lazım. Bugün öyle bir noktaya geliyoruz ki biz bugün yapay zekadan bahseden bir Türkiye Yapay zekaya ne kadar uygun dediğimiz zaman sanayi kuruluşları belki de hiçbir şey olmadığını göreceğiz. Yapay zeka konusunda ve teknolojik yazılımlar konusunda bizim işletme sahipleri hala teknolojiye yatırım yapmaktan imtina ediyorlar açık söyleyeyim. Bu bir hatadır baktığınız zaman. Yani evet finansmana erişim zor gelemiyorlar, fiyatlar yüksek yetişemiyorlar. Bunlar kabul ediyorum. Bunlar ciddi sorunlardır. Ancak bu sorunları beraber elemine ettiğiniz zaman asıl sorun şeyde. Yönetimsel olarak geliyor. Ya hocam yönettik de para mı verdiniz bize diyecekler şimdi sanayici. Sanayici kendi parasını kendi özellikle... Kazanmalı zaten, bunu yaratmalı. Yani zaten o zaman... Bu kadar dışarıya içine, bağımlı olmak e tabii bakın, değil. İşin içine inovasyon giriyor, teknoloji giriyor, yapısal değişim giriyor, arge giriyor. Ben işletmeleri diyorum ki bakın bu arge yazısını boşuna azmayın kapıya. ARGE'de de bir şey üretmeniz lazım araştırma gelişme. Laboratuvar olması lazım burayı. Burada üreten çalışan mühendislerin size getirip yeni bir şey koyması lazım ki yeni bir şey satın. Öyle hızlı dönen bir ticari, ticari kesim var ki yetişemezsiniz. Önümüzdeki 10 yıl ve 20 yılda bir şeylere yetişemeyeceksiniz, gidemeyeceksiniz. Bunlara uyum sağlayacak mühendislik ekibi veya e, işte e, yönetici ekibini yetiştiremezseniz hiçbir yere varamazsınız. Atı alan Üsküdar'ı geçer. Geçti bile bence. Bakın bugün yabancı işletmelerde yönetim modellerine bakıyorum. Profesyonel yöneticilerin yetkinliklerine ve diğerlerini analiz ettiğim zaman başarılı işletmeler olarak ortaya çıkıyorlar. Yani soruyorum kaç yıllıksınız? 75 yıl diyor. Kaç yıllıksınız? 125 yıl diyor. Bize soruyorsunuz 15 yıl, 20 yıl. 100 yıllık cumhuriyetin ortalaması bozuk. Bunun nedeni evet aile şirketlerinin sorunu, evet kişilerin sorunu ama bütün dünyadaki şirketler aile şirketi. Dünyanın hepsi aileler kurmuşlar, fertler, bireyler kurmuşlar. Biz hala kapıya şunu yazıyoruz Barış, onlar hep sorundur. Şubemiz yoktur yazısını biz övme yazısı diye yazıyoruz. Sanki bizi yüceltiyor o yazı. Hmm. Aslında değil, hiç şey. alakası yok. Bana sorarsan yanlış. Yani dünyanın en büyük şeyi veya Türkiye'deki zincir mağazalarının kapılarında şubemiz yoktur yazısı. Böyle bir şey olabilir mi? Veya dünyanın en büyük işte hamburger firmasının kapısında şubemiz yoktur yaz. Böyle bir şey olmaz. Biz bunu övünme payı olarak saydık. Bunlar hep yanlış yönetim modellemeleri ve mantıkları. Buraları aşamadığımız zaman yönetemeyiz. Bakın bugün çalıştığınız ekibi eğitmeniz gerekiyor, yetiştirmeniz gerekiyor. Ben nitelikli insan eğitimindeyim şu aralar, uzun yıllardır. Karşıma geliyor ekipler. Çok nitelikli arkadaşlar var. Ama onları iyi yönetemezseniz, muhafaza edemezseniz, kontrol edemezseniz, yaşatamazsanız sürdürülebilir olamıyorsunuz. Adam başka firmaya gidiyor, emeğini başka firmaya satıyor. Paradan bahsediyorlar, yönetim modelinden bahsediyorlar, Mobbingden bahsediyorlar, işin yoğunluğundan bahsediyorlar. Elemanlar başka yerlere gidiyor, hatta nereye gidiyor biliyor musunuz? Yurt dışı kaynakları. Eleman kaçırıyorsunuz. Dışarıya gidiyor, yurt dışından iyi bir bu nitelikli adam, iyi bir şey aldığı zaman, teklif aldığı zaman alıyor bavulunu İstanbul'u ve Türkiye'yi bu güzel ülkeyi terk ederek farklı yerlerde yaşamaya başlıyor. Hiç kimse ee, çok mutlu değil dışarıda yaşamaktan. Ülkesinin dışında yaşayan insanlar mutlu olmazlar. Ailesi vardır, çocuk çocuğu, annesi babası vardır. Cenazeye gelemeyecek kadar uzak ama o çocuklar oralarda yaşıyorlar. Neden? Niteliklidir, yüksek bedel vermiştir. Mobbing'den kaçmıştır. Patron e, taakkümünden kaçmıştır. Bunlar ayrı nedenler. Bunları şirketlerin çok iyi elimine etmesi evet. lazım. Zaten burada ben çok uğraşıyorum. İnanın. Yani en büyük problem burada neden sorusunu sorduğum zaman işte işimize karışıyorlar yönetemiyoruz, yönettirmiyorlar, bizim söylediğimizi yapmıyorlar gibi savunmalar geliyor. Tabii ki patron çok önemli bilgiye sahiptir. Evet doğru. O işi okurmuştur. O 3 bin kişiyi oraya getirmiştir. Ama artık o 3 bin kişiyi yönetemez vaziyete gelmiştir. Bugün hala 85 yaşında ısrarla ben burayı yöneteceğim diyen patronlarımız var. Doğru. Yani bunları kenara git evde çapalama yap diyemiyorsunuz bu adamlara. Yönetemiyor çocuklar diyor. Çocukları doğru yetiştiremedik belki onun sorunu var. Profesyonel yöneticilere güvensizlik var. Yanlış işler yapıyorlar gibi. Yani sanayideki düşüklük ülkenin tümüne gelir. Bak 3 tane sorundan bahsettik. Sanayici alıyor. Tüccar alıyor. İşçi alıyor. İşçi alıyor. Mutlu olan yok şu an. Var var. Kafe, büfe onlar mutlu. Perakende. Perakende, hizmet sektörü mutlu şu ara. O da neden biliyor musun? Halkın cebinde tasarruf edip büyük rakamlara ulaşamayacağı paraları harcamaya döndürüyor. Ben bir programda da söyledim. Bu aslında zenginleşme değildir. Herkes lokantalarda mol, yemek yiyor şey. Fakirleşmedir bu. Paranız az kalmaya başladığınız zaman yemeğe içmeye başlıyorsunuz. Sorun insanlara bakın ya hocam 10 bin lira para var ben de yiyeceğim bunu arkadaşlarımla diyen kesim. Çünkü 20 milyonluk evi alamayan bir kesim. Evet. Ciddi sorunları var. Yüzdeler geliyor ortaya. Biz nereden yürüyoruz Barış biliyorsun. PMI verilerinden yürür. Belli zaten. E satın alma şeyleri düşüyorsa bir ülkede sanayi kesiminden büyük bir sanayici ben 2000 kişi çıkarıyorum diyorsa problem var demek. Çok büyük sıkıntı. Yani muhalefet partisi başkanı gibi hayır diyor. ama hocam, değil yani. Real rakamlar ortada. Her rakamlar yani ortada. Burada yani. rakamın en kritik tarafı da şu. Dedik ya sanayici sanayiciliği evet. bırakıyor. Bırakıyor tabii. Sanayici evet. tüccarlığa geçiyor, evet. müteahhitliğe geçiyor. E, alsatçılığa geçiyor, üretimden kaçıyor insanlar. Geçen gün ne dedi bana bir tanesi biliyor musun? Hocam dedi gayrimenkullerimi biliyorsun sen tahminen dedi. Vallahi kira gelirlerim ben şimdi ne uğraşacağım dedi bu işçiyle falan. Aynen ben bunu 90'lı yıllarda da duydum faizlerin çok yüksek olduğu, enflasyonun çok yüksek olduğu, yüzde yüz %150'lere vardı. banka faizlerinin çok yüksek olduğu dönemde aynı lafları duyuyordum. Ben ne uğraşacağım? Satarım koyarım bankaya yerim paramı diyordu adam. Aynısını bana diyor ki ben kira gelirlerime çok rahat değilim. Niye uğraşayım bu genel müdürle Hı. bilmem neydi. Ne yaparsın soğutursun sanayiden insanlar. E, soğuyorlar. E, soğuyor. Gerçekten. Bir daha da yatırımcı olmaz adam ya. Yani. Çok hızlı bir düşüş var. Var mı Kesinlikle. ekleyeceğiniz hocam? Ekleyeceğimiz şey çok da vaktimiz yok. Peki. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Evet değerli izleyenler, bu hafta da İstanbul Sanayi Odası'nın 500 büyük sanayici üzerinde yaptığı araştırma sonuçlarını biraz incelemeye çalıştık. Tabi sanayinin durumunu biliyoruz, çok iyi gitmiyor. Konjektör de buna müsait, hem iç hem ülke içi hem ülke dışı, dünya genelindeki konjektör de buna müsait anladık ama işler yoluna gitmediğini biliyorduk ama işlerin başka yöne doğru gittiğini şu an öğrenmeye başladık. Yani sanayici, sanayicilikten çıkmaya başlamış haberiniz olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.